Merhabalar, Gören Oto Servis'ten Taha ben. Bugün akıllı debriyaj montajını tamamladığımız iki bin altı bir altı dizel motora sahip Peugeot üç yüz yedi marka aracımızın test sürüşündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi vites geçişlerinde artık debriyaja basma derdine son. Daha rahat ve daha, eee, güzel bir şekilde viteslerimiz geçiyor. Viteslerde herhangi bir takılma ya da herhangi bir zor geçme gibi bir durum söz konusu değil. Müşterimize hayırlı olsun aracı. Sistem araca çok yakıştı. Baskı balatanın, debriyajın ve bilyanın ömrünü artık daha da uzatacak bu sistemimiz. Sizler de akıllı debriyaj sistemi ile ilgili merak ettiklerinizi bizlere sosyal medya hesaplarımız üzerinden yazabilir. Müşteri test araçlarında deneyimi yaşamak için Uluyol ve Küçük Sanayi şubelerimize uğrayabilirsiniz. Gören Oto Servis sosyal medya, e, hesaplarımızdaki gönderi bildirimlerinizi açarak yeniliklerden ve kampanyalarımızdan haberdar olabilirsiniz. Evet, akıllı debriyaj sistemli bir araç yokuşta arabayı geriye salar mı? Bunu deneyeceğiz şimdi de. Görmüş olduğunuz gibi vitesimizi bire taktık. Ayağımız frende bekliyoruz. Önümüz açıldığında aracı frenden çekip gaza basacağız. Sadece bir esneme ile aracınız ileriye doğru ivmelenir.